You tell me you've changed, but you still treat me the same. You keep playing your games, and I'll do the same. What's the point in going on? We're not going anywhere. What's the point in holding on? We're supposed to let go, but you're like everybody else. Like everybody else. Keep on making excuses, they're all just useless. Nothing can make you change, you're like everybody else. Stop calling my phone every time you get bored. I'll pretend I'm not home. I'd rather be alone. What's the point in going on? We're not going anywhere. What's the point in holding on? We're supposed to let go.
Merhaba, ben Esra, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır benden beklediğiniz online eğitim videosunu sonunda çekiyorum. Aslında bu videoyu ben de çok bekliyordum. İkinci dönemin ilk günü ben bu videoyu çekecektim. Hatta hep şey diyordum işte her hafta atarım falan <laughs> diye düşünüyordum. Çünkü hani hem siz çok seviyorsunuz hem de ben online eğitim videosu çekiyorum diye ders çalışıyorum. Yani hani çektiğim için ders çalışmak zorunda kalıyordum ve bu benim hani işime geliyordu açıkçası. Çünkü diğer türlü çok çalışamıyorum. Gerçekten hala çok çalışamıyorum. Geçen dönemki gibi. Bu yüzden hep çekmek istiyordum ama ilk gün bir şey çıktı. Çekemedim. Ve hani ilk gün istediğiniz zaman bir şey olmazsa sonra devamı asla gelmez ya. Bende de öyle oldu ve sonrasında çok zorlandım. Yani hep bir şeyler çıktı video çekmek için. Neyse bu sefer de hasta oldum. <laughs> Sesimden de anlayabileceğiniz gibi ve burun kenarlarımdan da anlayabileceğiniz gibi gribim. Bu hani burun kenarları neyse de şurası da oldu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burnumun kenarları. Ve o benim biraz sinirimi bozuyor açıkçası. Çok komik gözüküyorum. Hani onu da böyle şu şekilde hani burnumu sildiğim için şurası da tahriş oldu. Benim cildim çok hassas. O yüzden saçma sapan bir şekilde <laughs> gözüküyor şu an. Hani orayı kapatayım falan dedim. Fondöten hani video çıkmadan önce. Ama şöyle bir şey var. Hep zaten burnumu sileceğim için yine o fondöten kalmayacak yani. Boş boşuna sürmeyeyim dedim. Böyle. Ben de işte hasta olduğum için nane limon yaptım şimdi.
30 bin abonemiz var. Bir nane limon yapanımız yok. Sağ olun. Bu arada evet 30 bin demişken abone sayım 30 bin oldu ve <laughs> hani gerçekten bu kadar kısa bir sürede 5 ay, 5-6 ay gibi bir kısa bir sürede 30 bin ve hatta 20 videoyla 30 bin abone çok güzel bir şey. Bu yüzden de hepinize teşekkür ederim. Ama bir yandan da şöyle düşününce hani izlenen videolarımın izlenmesine bakınca işte 150 bin izlenen videom var, 200 bin izlenen videom var, 1 milyon izlenen videom var. Hani videolarımın izlenmesine bakınca da abone sayım biraz şey gibi duruyor, kötü gibi <laughs> duruyor. Bu yüzden de bana geçmiş olsun dileklerinizi kanalıma abone olarak gösterebilirsiniz. Bir de video attığım zaman size haber gelmesini istiyorsanız o yandaki zil tuşuna basarsanız da size haber gelir. Aynı zamanda beni diğer <laughs> sosyal medya hesaplarımdan da mesela Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Benim Instagram'dan eskiden çok fazla takipçim vardı. Bir 3-4 sene önce falan bayağı takipçim vardı. Sonra bu sınav senesi girince ben Instagram'ı şey yaptım, kullanmayı bıraktım ama dondurmadım. Yani dondursam insanlar çıkamazdı. Ama şimdi hesabım açık olduğu için ve hiçbir şey paylaşmadığım için doğal olarak onlar da beni <laughs> bıraktılar. Herkes takipten çıktı. Şu an hepinize haber veriyorum. Ben Instagram'a geri döndüm ve orada bayağı bir aktifim. Beni tekrar <laughs> takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü ben orada tek başımayım. Ya tamam, tek başıma değilim. Bazı takipçilerim var. Beni hala yalnız bırakmadılar ve hala onlarla konuşuyoruz ama işte buradan da haber vermek istedim. Bana geçmiş olsun dileklerinizi bu şekilde de gösterebilirsiniz. Bir IBAN numarası vermediğim kaldı. Onu da açıklama kısmına koyayım. <laughs> Şaka şaka, tamam. Şimdi dediğim gibi bu dönem ikinci döneme geçtim. Bu arada benim bilmeyenler için ben hukuk fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Şu an ikinci dönemdeyiz. Geçen dönem aldığım dersleri, bu dönem aldığım dersleri, şu an zorlanıyor muyum falan, hukuk zor mu diyenler için bir ufak açıklama yapayım. Bir de hani çok fazla yeni gelen insan oldu kanalıma. Şimdi ben geçen dönem 3 tane hukuk ana dersi aldım. Şimdi normalde İngilizce, inkılap falan alıyoruz da hukuk olarak ana derslerimiz anayasa, medeni hukuk, hukuk, hukuka girişti. 3 tane dersimiz vardı. Ve benim geçen dönem ne kadar zorlandığımı hatırlıyorsunuz. Çünkü ilk defa gördüğüm dersler ve adapte olmaya çalışıyordum. Final haftası videomu izlediyseniz zaten bilirsiniz ki çok zorlandım ve ama bu zorlanmamın karşılığını da aldım. Ortalamam 4 üzerinden 3.77 ve bu demek oluyor ki müthiş bir şey yani. 4 üzerinden 3.77 çok güzel bir şey. Bu dönem inşallah koruyabilirim. Neyse, geçen dönem işte hukuka giriş dersimiz vardı. O bitti. Onu AA ile verdim çok güzel bir şekilde. Bu dönemki derslerimiz 4 tane. Hukuka girişin yerine bir dakika, bu arada hukuka giriş de yazılıyor ama hukuka giriş diye mi okunuyor? Hukuka giriş diye mi okunuyor?
Neyse, hukuka giriş diyeceğim. Bu dönemki derslerimiz Roma hukuku, hukuk metodolojisi, medeni anayasa. Yani geçen dönemden iki farklı bir fazla dersimiz var. Geçen dönem 3'tü, bu dönem 4 dersimiz var. Hani daha fazla yoğun derslerimiz var ama şu an şey yapmıyorum yani kendimi korkutmaya çalışmıyorum. <laughs> Yani bana bazen şey diyenler oluyor. Sen şimdiden böyleysen 3. 4. sınıfta ne yapacaksın falan diye moralimi bozanlar oluyor. Ama haklılar yani. Sonuç olarak 3 ve 4. sınıfta herkesin ne kadar yoğun olduğunu ve ne kadar zorlandığını görüyorum. Ben de büyük ihtimalle öyle olacağım ve hiçbir şey yapmaya vaktim olmayacak büyük ihtimalle. Hatta YouTube'a bir video çekemeyeceğim. Bu yüzden de diyorum ki yani şimdiden bu kadar aman ne yapacağım ama yetiştiremeyeceğim falan derdine düşme. Tamam zorsa zor ama yani şimdiden ben keyfini çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü işte ileriki senelere göre çok zor olmadığının farkındayım. Bir de ben şu an şey çalışıyorum. Medeni hukukta aile hukuku var. Onu çalışıyorum <laughs> sadece şu an. Çünkü böyle diğer dersler bana sıkıcı geliyor. Roma falan bilmiyorum. Bir ilk dersini izledim. Sonra bana çok sıkıcı geldi Roma ve bıraktım. Ama böyle aile hukuku işte nişanlanma, evlenme, boşanma, işte boşanmanın sebepleri, terkten boşanma, zinadan boşanma, işte bunların aşamaları falan yani bunları öğrenmek beni <laughs> çok heyecanlandırıyor böyle. Hep gördüğümüz şeyleri bu kadar derinden bilmek beni çok mutlu etti ve ilgimi çeken konular olduğu için de şu an ben sadece medeni hukuk çalışıyorum. Ama 10 gün sonra sınavlarım var. <laughs> Yani <laughs> bu kız yine çalışmıyor, bu kız yine hiçbir şey bilmiyor ama neyse işte dediğim gibi çok fazla stresini çekmeyeceğim. Şu an ben bugün Roma hukuku çalışacağım. Bir de akşam da İngilizce dersim var. Onu da görürsünüz. O zaman şimdiden ben çalışayım. Siz de beni izleyin, <laughs> görüşürüz.
I'd rather be alone. What's the point in going on? We're not going anywhere. What's the point in holding on? We're supposed to let go, but you like everybody else. You like everybody else. Keep on making excuses, they're all just useless. Nothing can make you change like everybody else.
Bakın şimdi size bir şey okuyacağım. Principatus devrinde Senatus kanun yapmaya başlamış, Senatus Consultum, zamanla Senatus imparatorların emirnamelerini okuyup tasdik eder hale gelmiştir. Praetor beyannameleri de artık birbirinin aynısıdır. Hadrianus zamanın meşhur hukukçusu Salvius. <laughs> Bu ne? Bu ne? Bir şey anlayan var mı şu an aranızda? Principatus, Salvius, Hadrianus, Praetor, Senatus. Ya o kadar çok terim var ki bir cümlenin içerisinde hangi birini okuyacağımı şaşırdım ve şu bakın 2 sayfayı, hatta 3 sayfayı 1 saatte okudum. Size yemin ediyorum ki süre tuttum ve 1 saat sürdü. Yani her şeyin altını çizdim çünkü hiçbirini bilmiyorum. Çok fazla terim var. Ve 10 gün sonra sınavım da var. Neyse artık yani. Bilmiyorum. Şikayet etmeyeceğim. Çalışacağım. Bu arada şu burnum aşırı tahriş oldu. Size söylemiştim zaten sabah. Bu yüzden de bana vazelin sür falan diyenler oldu. Çünkü artık gerçekten o kadar çok acıyor ki burnumu <laughs> silerken falan. Bu yüzden şimdi bunu süreceğim. Sonra da bir kahve yaparız. Sonra derse devam. Ay çek şunu ama ben korkarım. Vallahi ben korkarım onlardan. <laughs> Al çek şunu. Çek. Bak. Hadi takipçileri korkut bununla, tamam mı? Bu ne Anıl ya? Çok korkunç. Koy şunu yerine. <laughs> Hayır, hayır. Hayır. <laughs> Böyle Anıl biri oturduğu zaman kalkıp üstünüze atlıyor bu şekilde. Bak. Tamam hadi çık üstümden hadi. Anıl. <laughs> Anıl çık. Bak düştün, gördün mü?
Hani? Nerede?
Düştü. Efendim açar mısınız kapıyı?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Lütfen açın kapıyı. Aç Anıl, aç. Aç kapıyı Anıl. Anıl açar mısın? Bağırma, niye bağırıyorsun? Şimdi kahve yapmaya geldim. Şu hatırlıyor musunuz? French press'i beraber gidip almıştık yani videomda. Bu ben hani gitmiştim ve en ucuzu hangisiyse onu almıştım ama birkaç gün sonra şu şeyi çıktı. Şuradaki vidası. Ben bunu sonra kendim yapmaya çalıştım. Hani ya gerçekten birkaç gün sonra bozuldu ve üzüldüm yani. Hani derler ya ucuz mal alacak kadar zengin değilim diye. Gerçekten onu yaşadım. Ama şu an kullanılıyor. Yine iyi. Şimdi beraber kahve yapacağız. Şu kupamı doldurdum. Bunun içine koyuyorum. Şimdi bunu kaynatacağım. Kaynadıktan sonra birkaç dakika bekleyeceğim. Bir iki dakika falan. Ondan sonra bu French press'imin içine kahvemi koyacağım. Ben şu an bu kahve dünyasının karamelli olanı kullanıyorum. Karamel olduğuna bakmayın. Karamel şekerden yapılıyor biliyorum ama ben şeker kullanmadığım için kahvemin içinde şeker var mı falan onlara çok dikkat ediyorum. Bunda sordum kahve dünyasına, yok dedi. İçindekiler kısmında da sadece filtre kahve ve aroma verici yazıyor. Şimdi aroma verici de evet iyi bir şey değil. Yani çok sağlıklı bir şey değil ama bu üçü bir aradalar olsun, bilmem neler olsun, onlara göre iyi. Bir de ben mesela uzun zamandan beri hep filtre kahve Türk kahvesi içiyorum. Bu yüzden de sıkıldım açıkçası sürekli Türk kahvesi, Türk kahvesi, Türk kahvesi. Biraz böyle farklı tatlar deneyeyim dedim. Mesela bunun fındıklısı falan da var, vanilyalısı var. Vanilyasını denemedim ama fındıklısı güzeldi. Böyle şey kadar Türk kahvesi kadar yoğun acı tadı yok. Ben de hani o yüzden o acı tadı sevmiyorum. Bu yüzden bunlar çok iyi oldu. Ya böyle ben tatlarını falan beğendim. O kadar çok fındıktı, karameldi falan tadı gelmiyor aslında. Sadece güzel kokuyor ama ya kokusu bile ne bileyim yani en azından böyle farklı bir şey içtiğimin farkındayım. Neyse şimdi kahve yapacağız. Böyle çıkmak için biraz eğiliyorum. <laughs> Kameraya çıkmak için. Böyle bir şey söyleyeceğim. Ben mesela bu filtre kahveyi eğer yarım kupayla yapacaksam bir tatlı kaşığı yapıyorum. Eğer tamamını dolduracak bir şekilde içeceksem bir yemek kaşığı koyuyorum. Sizce bu hangisi doğru? Bana söyler misin? Yani birçok insan diyor ki işte şu kadar kaşık at, bu kadar kaşık at falan ama ben hangisinin en doğru olduğunu bilmiyorum. Bir de ben şeyi de çok sevmiyorum. Böyle acı olmasını çok sevmiyorum. O yüzden bana söylerseniz teşekkür ederim. Bir de ben bunu yanlış almışım biliyor musunuz? Bu şey yazıyormuş. Bu kağıt filtreler var ya, onlarla yapılan bir kahveymiş. Ama ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Ben French press için aldım. Ama böyle de yine de içilebilir gibi geldi. O yüzden şu an almak istemiyorum. Kimse kusura bakmasın. Ama eğer çok fark var falan hani öyle güzel olmaz diye düşünüyorsanız yani hangisini yapayım bilmiyorum. O yüzden de size sormak istedim. Sizce kağıt filtre almaya gerek var mı? Bu arada bu da kaynadı. Şimdi bunu kapatacağım. Şimdi bunu böyle yavaş yavaş dökeceğim ve bu böyle 4 dakika boyunca kalacak. Böyle ilk koyduktan sonra biraz çalkalıyorum. Şu içindeki şey kısmı var ya, sarı kısmı mı ne, onun çıkması gerekiyormuş. Biraz durması gerekiyormuş. Niye bilmiyorum. <laughs> Yani ben genelde sorgulamadan her şeyi, insanların dediklerini yaparım. Bu yüzden de şimdi böyle yavaş yavaş, hızlı bir şekilde değil. Ya ben niye kahve anlatıyorum ki? Neyse <laughs> yani öyle. Sadece nasıl yaptığımı göstermek istedim. Ay yanlış yaptım. Aa bir dakika. Ben güya şey diyordum. Bunun yarısına kadar su doldurup işte yarısını suyla yarısını sütle yaparım falan diye düşünüyordum ama yani unutup, videonun heyecanıyla unutup bütün suyu dökmüşüm ve sadece yarım tatlı kaşığı kahve koymuşum. O yüzden zaten gördünüz. Böyle unutup hemen birden tekrar koydum. Şimdi büyük bir bardakla süt yapacağım. En büyük bardak bu olduğu için şimdi buna koyacağım. Şunu şöyle indireceğiz. 4 dakika olduktan sonra böyle indirdik. Ay bunun şeyi nerede? <laughs> Şimdi böyle buna döküyoruz. Ay yine yanlış yaptım ya. <laughs> Neyse yapacak bir şey. Şimdi biraz böyle dursun. <laughs> Gerçekten alt tarafı bir kahve yapacaktım. Sabahtan beri yanlış yapıp <laughs> duruyorum. Nasıl yapıldığını unuttum. Uzun zamandır bunu içmiyordum çünkü. Hani dediğim gibi aroma verici olduğu için ne kadar içinde şeker olmasa da sürekli içmiyorum. Böyle işte sütü köpürtüyoruz bu şekilde. Şimdi bunu böyle dökelim.
Böyle yavaş yavaş döktüğün zaman şey oluyor, böyle 3 katlı bir görüntü oluyor. Ama şu an ben olacağını düşünmüyorum çünkü kahve yanlış yaptım dediğim <laughs> gibi. O yüzden şimdi böyle döküyorum sadece. Aa, bakın oldu. Hatta 4-5 katlı bir kahve oldu. Şuna bakın. <laughs> Tamam, mutlu oldum gerçekten. Bunun yanına da böyle leblebiyle kuruzun falan yiyorum. Bunları ben gerçekten birbirine çok yakıştırıyorum. Bir de şöyle züber lokmalar size söylemiştim. Şekersiz videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Bunlar böyle şekersiz çikolata. Böyle bir tane <laughs> yanında yiyorum. Şimdi ben İngilizce dersi için <laughs> şimdi kahvemi koydum. Anıl. <laughs> Efendim.
Fuk hadi.
Ne fuk?
Bu fuk.
Tamam. Kitap mı okuyorsun?
He.
Kolay gelsin.
He.
Kolay gelsin. Ama sonra biraz çocuk gibi geldi. Hani sen daha iyilerine layık değil misin? Hı?
He.
Tamam. Şimdi benim İngilizce dersim var. Bunun için böyle önceden <laughs> ben bir çalışıyorum. Hoca derste sorduğu zaman bir afallamayın falan diye.
He.
Şimdi İngilizce çalışacağım.
Azi.
Efendim.
Kayı aba bu kayı.
Kahve.
Aba kayı. Azi bu kayı. Yaba.
İçmek ister misin?
He. Yok. Acı.
Ay bu niye böyle yanıyor Anıl ya? Bunun şey bitmiş.
Acı.
Tamam, ben bitirdikten sonra üflesen olmaz mı?
Hem.
Tamam, ben işimi bitirdikten sonra sana sor.
Ya.
Şimdi mi üflemek istiyorsun?
Hem.
Hayır.
Ya.
İyi ki öyle olmaz. İyi ki doğdun Anıl. İyi ki doğdun Anıl. İyi ki doğdun. Tamam, böyle üfle hadi. Bu arada arkadaşlar 25 gün sonra doğum günüm var. Şöyle.
Hadi bak.
Evet. 25 gün sonra doğum günüm var. Önceden haber veriyorum herkes doğum günümü kutlasın diye. Eğer bir kişi bile kutlamazsa artık bu kanala video koymuyorum.
Oh my God.
Şaka.
Anıl hadi çık, ben ders çalışacağım.
Yok.
Dur hızlı şey alalım.
Stop calling my phone every time you get bored. I'll pretend I'm not home. I'd rather be alone. What's the point in going on? We're not going anywhere.
İngilizce dersi 3 saat sürdüğü için akşam bakın saate <laughs> 7.30 şeyde başladı, 5.30'da başladı ve 3 saat sürüyor. 8.30'a kadar ben çektiğim çileye bakın yani. 10 dakikalık ders arasında yemeğimi yemeye çalışıyorum. Bakalım kaç dakikam kaldı? 7 dakikam kaldı. 7 dakikada yeme challenge. Benim ilk videomu izlediyseniz bu arada <laughs> bilirsiniz ne kadar bu yemek yerken zorlandığımı falan. O yüzden bu videoyu tekrar söyleyeceğim. Ama biz hani derste mikrofon açtığımız için çok zor oluyor bu yemekle hocayı takip ediyor olmak. Bu yüzden de çok riskli yiyorum. <laughs> Şu an hani şey diyenler var ya, hocam kameram bozuk çalışmıyor <laughs> falan diye ilk yaptığım Vine'daki kız gibi oldum şu an resmen. Ama zaten bizim mikrofonlar açılmıyor, o yüzden rahat ki yani.
Olarak write it down. Nesrin. Esra Öz.
Esra Öz diye bir de var sınıfta.
Esra Özveren.
I am here.
Still treat me the same. You keep playing your games, and I'll do the same.
Dersim şimdi bitti ve çok yoruldum gerçekten. Zaten hastayım. <laughs> Çok yoruldum. Ama bugün hani hiç öyle çok zorlayacak bir şey de yapmadım. Sadece Roma çalıştım biraz. 3 sayfa. <laughs> İngilizce dersine girdim ve bu kadar. Hani bana şey demiş biri işte. Zaten sen de ders çalışmıyorum diyorsun. Neden her gün video atmıyorsun? İşte biz de seni izlemek istiyoruz falan. Teşekkür ederim ama yani hiçbir şey yapmadığım halde nasıl her gün bu kadar yorulabilirim ve nasıl hiçbir şeye vaktim olmaz bunu da <laughs> anlamıyorum ama neyse. Bu video yine çok uzun olacak. Ya ben uzun video atmak çok istemiyorum sizi sıkmamak için aslında ama şey diyenler oldu işte. Zaten haftada bir video atıyorsun. Onda da hani 10 dakika falan atma diyenler oldu. O yüzden bu video bilmiyorum. Şu an bir baktım bütün videolara. Hani hepsini koysam şu an editsiz atsam 55 dakika falan <laughs> oluyor. Ama ben işte editleyerek 10 dakikaya 20 dakikaya falan indiriyorum. Bir ara 1,5 saatlik falan oluyordu hani editsiz hali. Yani diğer videolarımın. Onlar da kötü yani bu kadar uzun video. <laughs> Bana şey işte direkt böyle atsana 2 saat izleriz falan diyorsunuz. Gerçekten çok tatlısınız. Teşekkür ederim ama yani nasıl olur? <laughs> 2 saate de kimse izlemez yani, kusura bakmayın da. Neyse.
Şu an saat 8.30. Bundan sonra ne yaparım? Çekmem büyük ihtimalle. Direkt videoyu editlemek istiyorum. Ondan sonra ders çalışırım belki. Roma. 2 sayfa falan yine. <laughs> Ona böyle bir bakarız. Bugünlük o zaman burada bitsin. Çok daha fazla uzatmadan ben burada bitireyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi ve video gelince haber gelmesini istiyorsanız, yani video attığım zaman zil tuşuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.